Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Infinite Phoenix karşı Infinite Achillies arkadaşlar. Phi karşı Aiga arkadaşlar. Cho-Z'deki ana karakterler gibi bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zaten bu video fikrin geleceğini arkadaşlar siz biliyordunuz büyük ihtimalle. Çünkü yani arkadaşlar aşırı belliydi ve benim için bedava bir videoydu arkadaşlar direkt. Ve evet arkadaşlar, bence heyecanlı olacak. Ben aslında Shield'ı takmayı planlıyordum arkadaşlar ama bence takmasam daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü ikisinde de Sword var, daha eşit olur arkadaşlar. Ama aslında eşit bile değil arkadaşlar. Çünkü bu bir Super King Beyblade arkadaşlar. Bu da bir Hasbro ve arkadaşlar bu Sword arkadaşlar çok da yani yardımcı olmuyor arkadaşlar Phoenix'a. Ve evet arkadaşlar, ben size bunu söylediğime göre arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hemen arkadaşlar 8'e kadar kapışmalarımızı yapalım. 3, 2, 1, hadi. Evet arkadaşlar, sağda gördüğünüz gibi Infinite arkadaşlar ve Infinite arkadaşlar, ikisi de Infinite arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Achillies uzaktan dönüyor arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, Infinite Phoenix ortalığı kapmış durumda arkadaşlar şu an, tabii ki de arkadaşlar defans tipi olduğu için. Ben şu Infinite Shield'ı takmak istiyordum arkadaşlar Phoenix'e ama takılmıyor bildiğiniz gibi arkadaşlar, denemiştik birkaç kere. Ve evet arkadaşlar, Achillies çok az bir farkla arkadaşlar tıklayarak kazandı. Ben doğrusu daha kolay kazanacağını bekliyordum arkadaşlar. Ve evet 3, 2, 1, hadi. Arkadaşlar şu şey Sword arkadaşlar direkt çıktı. Ve evet arkadaşlar, single layer Phoenix karşı her şey arkadaşlar <laughs> Infinite Achillies arkadaşlar koskoca. Ve kazanacak arkadaşlar sanırım. <laughs> Arkadaşlar şey Sword'a bile ihtiyacı yoktu arkadaşlar ama az kalsın parçalanıyordu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Phoenix'in Sword'a bile ihtiyacı yok arkadaşlar kazanması için. 3, 2, 1, hadi. İkisini de bu sefer mükemmel attım. Sanırım arkadaşlar Phoenix'in aslında arkadaşlar bir şansı olabilir. Çünkü arkadaşlar Infinite Achillies aşırı derecede kötü arkadaşlar ya, bilmiyorum niye arkadaşlar <laughs> Achillies bu kadar kötü ama evet arkadaşlar yani kötüymüş demek ki. Phoenix arkadaşlar ortayı kaptı yine. Aslında arkadaşlar onu eğer atarsa daha iyi olur arkadaşlar. Ben anladım ki arkadaşlar bu kalkan arkadaşlar, yani bu sword hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar Phoenix için. Tek yaptığı şey sanırsın daha hızlı bitirmek. Ve evet arkadaşlar, bu da skorumuzu 2-1 yapıyor. 3, 2, 1, hadi. Dönüyor arkadaşlar, saldırıya geçiyor Phoenix. Hayır arkadaşlar, saldırıya geçmemiş, ortaya kapıyor arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, her kapışmanın aynısı oluyor şu an. <laughs> Achillies etrafta dönüyor, Phoenix ortayı kapıyor. İlk çarpışma ne zaman olacak? Evet arkadaşlar, çarpışma başladı ve direkt direkt yıkıldı arkadaşlar. Bence arkadaşlar üzgünüm arkadaşlar, yani çıkarmamız lazım arkadaşlar. Phoenix için yani bu arkadaşlar kötü oldu arkadaşlar. Yani hiçbir şey yaramıyor gördüğünüz gibi. Hemen arkadaşlar biz Death Phoenix'e geri dönelim arkadaşlar. Hadi 3, 2, 1, haydi. Fırla. Arkadaşlar o Sword Phoenix'in kötü olduğu kötüymüş gibi gösteriyor arkadaşlar. Ama aslında arkadaşlar Phoenix yine de yeniliyor arkadaşlar sanırım. Evet arkadaşlar, oradaki vuruş biraz fazla güçlüydü arkadaşlar Achilles tarafından arkadaşlar. O da arkadaşlar skorumuzu 3-1 yaptı arkadaşlar. Ama ben yani Dead Phoenix'in böyle olmasını daha çok tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü daha güçlü arkadaşlar yani. Çok sıkıcı kapışma oluyordu arkadaşlar az önce Sword'la. Evet arkadaşlar, böyle devam edelim. 3, 2, 1 haydi fırla. 3, 2, 1 haydi fırla. Dönüş olarak arkadaşlar yine arkadaşlar Achilles sanırım arkadaşlar Phi'ye özel vuruşlar icat etti arkadaşlar. Yani mükemmel vuruyor şu an arkadaşlar. Ama yeterli olmayacak arkadaşlar. Direkt parçalayarak yenme arkadaşlar. Oha, ben, şey bile çıkmadı arkadaşlar. Armor bile çıkmadı arkadaşlar. Yani baksanıza. Çok güzel parçalayarak yenmedi arkadaşlar Phoenix Achilles tarafından. Ve evet arkadaşlar, bu da skorumuzu kaç kaç yapıyor arkadaşlar? 5-1 arkadaşlar. Phoenix 1 hadi fırla. 3, 2, 1 hadi fırla. İkisi de sağda arkadaşlar. En sonki parçalanmadan acaba geri gelebilecek mi Phoenix? Bakacağız, hepimiz birlikte öğreneceğiz. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla parçalanma olmayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, Dead Phoenix sonunda hayatta kazanabildi arkadaşlar. Bir puan kazandı arkadaşlar sonunda, şu an skorumuz 5-2. Hadi fırla. 3, 2, 1 hadi fırla. Güçlü çarpışma ama yeterli değildi. Yıkmak için Phoenix'in armor'ını arkadaşlar. Phoenix'in armor'ı arkadaşlar hiçbir zaman çıkmayacak gibi görünüyor ve tamam ben onu dediğimde çıktı tabii ki de. Her zaman arkadaşlar ben bir şey dediğimde tam tersi oluyor ve kazanan çok az bir farkla arkadaşlar Phoenix oldu yine. Bu da arkadaşlar skorumuzu Phoenix arkadaşlar şu an geri dönmeye çalışıyor ve başarıyor da arkadaşlar. Şu an skor 4-5 arkadaşlar, yani bayağı yakın bence. 3, 2, 1 hadi fırla. 3, 2, 1 haydi fırla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Phoenix'in Sword'a falan ihtiyacı yok yenmek için. Ve Link çıktı arkadaşlar. Link şimdiden çıktığına göre arkadaşlar sanırım bu çok kolay bir win olacak arkadaşlar Achilles için. Bir berabere arkadaşlar, hiç beklenmedik bir şekilde az kalsın parçalanıyordu arkadaşlar. Phoenix ama tabii ki de parçalanmadı. Bu da arkadaşlar skorumuzu hala eşit yapıyor arkadaşlar. 2 1 haydi fırla. 3, 2, 1 haydi fırla. İkisi de sağda her zamanki gibi arkadaşlar. Şimdi Achilles etrafta dönüp saldırıya geçecek. Ve evet arkadaşlar yakalamayı başardı Phoenix'i, duvara vurdu arkadaşlar. Orada staminası bayağı gitti Phoenix'in. Yeterli olmayacak diye düşünüyorum. Hayır arkadaşlar, yeterli oldu sanırım. Bu da arkadaşlar skorumuzu 6-4 yapıyor arkadaşlar. 2 1 haydi fırla. 3, 2, 1 haydi fırla. Evet arkadaşlar şu an etrafta dönerek ve çok güçlü bir saldırı yaparak arkadaşlar çukura attı. Mükemmel bir saldırı arkadaşlar, o yüzden ben bunu sayacağım arkadaşlar. Genelde çukura olan vuruşları arkadaşlar saymıyorum. Ama buna bir özel geçiş yapacağız arkadaşlar. Bu arkadaşlar skorumuzu 7-4 yapıyor. Haydi fırla. 3, 2, 1 haydi fırla. İkisi de sağda arkadaşlar. Ve hızlanmalar başladı. Ama yanlış bir yere arkadaşlar hızlandı. Sanırım bu arkadaşlar Phoenix için bir win sanırım.
Oo arkadaşlar, çok güçlü bir vuruştu orada arkadaşlar. Yeterliydi Phoenix'i yıkmak için. Ve evet arkadaşlar, bu da skorumuzu 8-4 yaparak arkadaşlar bitiriyor. Ben arkadaşlar yanlışlıkla shield takmaya çalışıyordum Phoenix'a. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Phoenix hem arkadaşlar Super King serisini yenemedi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve evet arkadaşlar, kazanan Aiga oldu arkadaşlar ilk defa. Aiga genelde her zaman kaybedendi. Bu videoyu sevdiğinizde katıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve evet, bay bay.